Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? TikTok'taki cringe videolara bakıyoruz. Bakıyoruz. Herkes bilir ki TikTok cringe bir uygulamadır. Cringe olmayan kısmı da var. Orası ayrı. Burada cringe kısımlarına bakıyoruz. Ben Cemil Cem. Kanalımın adı da Cemil Cem. Hemen videomuza geçelim.
Benim karnım morali biraz bozuktu, onu dışarı çıkarayım dedim. beş dakikada süslendi zaten.
Bütün işi bana
Makyajın ne kadar güzel oldu dedim. Ondan sonra her şeyi kendisi yapar.
Yolluk ve bohçamızı aldıktan sonra yola koyulduk.
Çalış köle dedi ba, ben de çalışıyorum. Karı evcilik oynar gibi arabanın arkasını eve çevirdi. Bu ballima bak, yerim onu. Ben iki kişiyim diye diye hazırladığı bütün sandviçleri yedim. Orman usulü tripod.
Her zaman benden iyi futbol oynadığını sanıyor ama nasıl çalım manyağı yapıyorum görüyorsunuz her zamanki gibi. Manevraları görüyorsunuz.
Her arabaya çıkartırken ben de o nargile ve tesbih bulmaya gittim arkadaşlar. Ula karı bırakma beni, geliyorum.
Doblo'da acı bitirici bir piknik keyfi. Nice.
Çocuk yapmak bir karar meselesi ve eskisi kadar popüler bir fikir değil. Çocuk yapmak herkesin istediği ve herkesin arzuladığı bir şey değil. Bence bunu bir netleştirelim. Önce kendi sebeplerimi anlatacağım, sonra Ali'ninkinin. Ben etrafımda hiçbir anneyi mutlu görmüyorum. Yeteri kadar iyi görmüyorum çünkü hayatlarını tamamen çocuklarına adamışlar. Bileceğim karakterden korkuyorum. Onlara asla benzemek istemiyorum. Ve ben birini sevdiğim zaman ödüm kopar ona bir şey olacak diye. O yüzden benim kadar pimpirikli bir insan bence anne olmamalı. Ali'ye gelince Ali, madem bu kadar eziyet çektik, artık dünyayı gezmek, hayatımızı yaşamak istiyorum.
Abi bu fikri uygularsa bize ne olacak o zaman? Neslimiz tükenecek koyayım değil mi? Herkes sizin gibi hayatta takılsın o zaman ya böyle. Öylesine takılsın baba.
Evet, Zeren bir yanlış yaptı.
Evet, bir yanlış. ikiye bir gidiyor şu an durum. Çok güzel gidiyor. Soldaki kız çok güzel oynarken sağdaki bir tık daha bir kötü oynama durumu var şu anda. Yani şu an altı kere beş otuz, altı kere beş otuz. Sağdaki biraz düşünerek oynadığı için, soldaki de ezbere bildiği için aslında güzel bir oyun olmuyor. Eşitli bir, adaletli bir eşleşme olmamış.
Tabi Zeren'in bir canı kaldığı için Zeren...
Soldaki yendi zaten. Soldaki maçı yendi.
Esila ilerliyor. İki sorusu kaldı Esila'nın. Zeren de geliyor. Evet, Esila'nın bir sorusu kaldı. Zeren yetişti. Eşit şu anda. Kim kazandı? Evet.
Aa, sağdaki kızı izlerken ben de heyecanlandım oğlum. Nasıl çevirdi lan öyle? Aşırı comeback attı bu arada ya.
elli T L mi? Ultra gizemli kutu mu?
Ultra gizemli kutu. Açıyorum.
Aç.
Açıyorum. Bu ne? P S beş. Bu ne, benim oldu?
Evet, hayırlı olsun.
Ben bunu istemiyorum.
Neden?
Bilmiyorum ne ki bu?
Oyun oynarsın.
Teşekkür ederim. Bana başka bir şey alabilirsin ama.
Ne alayım o zaman, ne istiyorsun?
Ruj.
O zaman ruj alayım, tamam. İyi. O zaman gidelim ruj almaya.
PlayStation beşi al şöyle. İki parmakla git taşıya taşıya gez. PlayStation beşi o kadar rahat taşı.
Alıyor muyuz? E, tamam o zaman. Hayırlı olsun.
Ablamız
karşılığında PlayStation beş
bin yedi yüz seksen dokuz I Q. Boş PlayStation beş kutusu maksimum elli liradır yani kanka bu arada.
Abi gerçekten ben de Türk kahvesi içen seven erkeğin gay olduğunu düşünüyorum bu arada. Yani neden bilmiyorum ama erkek Türk kahvesi içmemeli ya. Kadın da içiyorsa yani adının Rümeysa falan olması lazım yani. Öyle bir vibe veriyor bana Türk kahvesi.
Rümeysalar bu videoyu beğenmeyecek. Türk kahvesi sevmeyen erkek gaydir.
Bugün şanlı Türk bayrağımızı mikroskopta inceleyeceğim. Bakalım neler
Abicim bunu niye mikroskopla inceliyorsun ya?
görüyorlaştırıyorum.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Bu ne ya? Biz ne izliyoruz şu an?
Abla.
Yeter be.
Abla. Abla.
Bir, bir ablası daha mı var? Bu ne oğlum?
Abla.
Kaç kardeş?
Abla.
Abimiz şansını denemiş ama tutmamış tabii ki de bu fırsat. Neden bilmiyorum. Ablayla abi sanırsam bir voleybol takımı kurmaya çalışıyor. <laughs>
Başla videoya. Sorumlusu sen misin buranın? Çek videoyu. Çeker misin? Bas videoya. Bunun fiyatı on yedi buçuk değil mi? Burada niye ya yirmi beş yazılmış? Fiyat farkını verdik. Niye? Kardeşim niye böyle yapıyorsunuz? Niye? Fiyat farkının geri vermesi önemli değil. Buradaki yazılan fiyatı eğer buraya yansıtmıyorsan sen hırsızsın. Tamam mı? Polis çağır buraya. Polis çağır buraya. Kapat bir an.
Ya abim bir tık sert çıkmış. Adam orada çalışıyor. Adamın suçu mu var?
Allah aşkına bir insanın para anlayışı nasıl olur?
Kanka bu paralar kim ya?
Çöplük gibi çantası var.
O fişler, paralar, kartlar.
Bir insan paraya bu kadar kıymet vermez. Yediği şekeri bile at.
Çantayı kumbar olarak kullanıyor.
Başka nereden para çıktı? Bir yüzlük daha çıktı.
Bitmeyecek mi bunun sonu yok galiba.
Bargello'dan kendine parfüm mü almış? Bargello değil.
Almamış kanka, bitmiş parfüm amına. Şimdi almış olabilir mi o parfüm?
Bir tane cüzdan. Bir yüzlük daha. Çikolatayı yemiş yarısı çöp. Bunun ne işi var? Belli kağıt daha buldum arkadaşlar. Bir on T L daha buldum.
De depo savaşları oluyor. Böyle bir depo veriyorlar sana, depo gibi çantaya. Şuna bak, şuna bak. Çikolatalardan tut fişlere kadar boklar var ya çantada. Bu kişinin bir odasına düşmek istemezsin. Abicim biz ne izliyoruz şu an? Bu videoya ben bir şöyle bir soru işareti atmak istiyorum.
Zeyno bakma. Bakma bakma. Bakma.
Sen bakıyorsun.
Bakma bakmadım, böyle yaptım ben, neye baktım?
Abicim neler oluyor burada? Bu nasıl yayın? Sağ üstteki çocuk diyeceğim. Abimiz ne yapıyor? Nasıl bir dans figürü lan bu? Adam adam.
Bu güzel kız bana acaba üzerinden ne verirdi? How much? E, ver o zaman, ver, hatta ağzıma ver, olur mu? Gönder ağzıma.
Hayır, ben ne demiştim? İçmeyin, içmeyin yoksa.
Sikerim belanı ha yavşak.
Pardon, annem arıyor da. See mom, how are you? I am fine. Oh, I understand.
See mom, where, where are you?
Mini stickers money.
Ez başım dayı, hevalimizi pir başın. Xwedê ji wan razî be.
Hele bak, Allah bilir şimdi Kürtçe bize ne diyor. Bir de hele sen bu kıza bak. Ne güzel konuşuyor. Şimdi hakkımızda da güzel konuşuyor ha. Kurbani.
Enera, al kolay. Enera, bir şey sorabilir miyim?
Tabii. Sor.
Çok güzel İngilizce konuşuyorsun. Ben de çok güzel İngilizce anlıyorum.
Lan ben, ben dinlemedim. Kadın ne diyormuş lan? Ne diyormuş lan? Hadi bakalım ne diyormuş kadın, çok merak ettim.
I am fan. Oh, my understand. I mean six money.
Ne diyor lan, anlamıyorum ki ya. Şurada bir şey diyor bak. Onun ne dediğini hala anlamaya çalışıyorum. Vallahi anlamıyorum ya.
My understand. I mean.
Bak burada bir şey diyor, tamam mı? Hala anlamadım orada bak. Yorumlara falan baktım, kimse bir şey anlamamış zaten. I many diyor bak. Ay yok ya, bir tane adam var doğma büyüme Londralıyım diyor. Ölümüne İngilizce biliyorum diyor. Ne dediğini anlamadım diyor vallahi.
Ender, teşekkür ederim.
İsmi Ender olanlar beğensin bu arada. Şu kapıya baksanıza. Kapıyı, kapıyı açmasınlar diye bir barikat kurmuş oraya. Ya, ya, bu ne kanka, şimdi midemiz bulandı ya. Bulandı ya. Bir bulunmaktadır. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Umarım videomu beğenmişsindir, eğlenmişsindir, izlerken keyif almışsındır. Kafamın olduğu yerden kanala abone olursa benim attığım önceki videolarıma gidebilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay.